Tesisat Akademi'den hepinize merhaba. Bu videoda sizlere bir dış ünite montajı yaparken nelere dikkat etmemiz gerekir bunlardan bahsedeceğim. Dış ünite montajına geçmeden önce öncelikle zemin etütü yapmanız lazım. Yani dış üniteyi montaj edeceğiniz duvar ya da zemin sağlam mı değil mi bundan emin olmalısınız. Örneğin buradaki duvar, sesi de duyuyorsunuz. Dış ünite montajı için elverişli bir duvar değil. Bu duvar alçıpan dediğimiz duvardan olduğu için fazla bir yükü taşıyabilecek bir duvar değil. O yüzden dış ünite montajını örneğin bu duvara yapmamamız gerekir. Zemin etütünden sonra ise klimayı hangi amaçla kullanacağınız oldukça önemlidir. Eğer siz sadece klimanızı ısıtma amaçlı kullanacaksanız güneş görmeyen bir noktaya koyduğunuzda kış mevsiminde sıkıntı yaşayabilirsiniz. Yani klimanız daha fazla buzlanacağı için defrosta çok fazla geçecektir. Bu da sizin konfor şartlarınızı olumsuz yönde etkileyecektir. Eğer siz klimayı sadece soğutma amaçlı kullanacaksanız sürekli güneş gören bir noktaya koymamanız gerekir. Bu noktada da klimanın soğutma performansı düşecektir. Bu kriterleri göz önünde bulundurarak montajı yaparsanız klimanızı kullandığınız modda daha fazla verim elde edebilirsiniz. Fakat ben klimamı hem soğutma hem de ısıtma modunda kullanmak istiyorum diyorsanız bu iki kriteri de göz önünde bulundurmalısınız. Yani dış üniteyi ne kuytu köşe bir yere ne de güneşin hemen önüne koymamanız gerekir. Bu kriterlerden sonra dış ünite ile iç ünite arasındaki boru mesafesine dikkat etmeniz gerekir. Klimanızın standart değerlerine uygun boru mesafesi kullanırsanız burada da klimanızın performansını olumsuz yönde etkilememiş olursunuz. Eğer ikisi arasındaki boru mesafesi uzarsa burada da yine klimanızın katalog değerlerine göre teknik servis sisteme ekstra soğutucu akışkan ekleyecektir. Bunun için de yine sizden ekstra bir ücret talep edilecektir. Bunun akabinde de dış üniteniz iç üniteden yukarıda ise ve eski tip bir klimanız varsa klimanızın arka tarafına bakır borulardan bir yağ kapanı koydurmanız gerekir. Sistem içerisinde soğutucu akışkanla beraber yağ da dolaştığı için eğer sizin dış üniteniz iç üniteden yukarıdaysa aşağıya göndermiş olduğu yağı tekrardan yukarıya emmekte zorlanacaktır. Böyle durumlarda da yine sizin kompresörünüz yağsız kalabilir. Dış ünitenin arka tarafındaki yağ kapanı sayesinde de kompresörünüz yağsız kalmamış olur. Buna da yine dikkat etmenizi öneririm. Eğer klimanız yeni tip inverter klima ise bu durum çok fazla önemli Değil. Yani inverter klimalarda dış üniteyi iç üniteden yukarıda bir noktaya takabilirsiniz. Dış üniteyi montaj ederken özellikle dış cephelerde bazen vinç ihtiyacı olmaktadır. Fakat vinçle montaj ederken şunu da düşünmelisiniz. 2 gün sonra benim klimam arızalandığında ben tekrardan vinç mi çağıracağım? Yani klimanızın arızalanabileceğini düşünerek montaj işini de bu şekilde yaptırmanızı öneririm. Eğer imkanınız varsa vinç kullanmadan farklı bir noktaya dış ünite montajını yaptırırsanız ilerleyen zamanlarda da sıkıntı yaşamamış olursunuz. Yine çok önemli bir nokta, genellikle balkonlara takılan dış ünitelerde dış ünite tamamen tavana sıfır bir şekilde montaj edilmekte. Böyle durumlarda hem dış ünitenin hava emmesi zorlaşacak hem de yine ilerleyen zamanlarda teknik servis müdahalesi gerektiren bir durumda dış ünitenizi oradan söküp aşağı indirmek zorunda kalabilirsiniz. Bu da yine hem teknik servis için ekstra bir iş yükü hem de bunu size maliyet olarak yansıtacaktır. Dış ünite montajı yaptırırken bu kriterleri göz önünde bulundurmanızı öneririm. Aksi takdirde ilerleyen zamanlarda sıkıntı yaşayabilirsiniz. Tesisat Akademi'nin web sitesini ve sosyal medya hesaplarını takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.